Şimdi şunu söyleyeyim, özellikle biz e, zammın e, seçimle hiçbir alakası yok, onu söyleyeyim ya. Bizim yani seçim anlamında hiç kalbimizin ucundan dahi geçmemiştir. Yani o konuda hiç alakası yok ama şöyle bir durum vardır. Doğru, e, bu dolmuşa şey yakıta zam gelmemiştir. İlk defa bu yakıttan dolayı yani zam almadık. İlk, bunu neden dolayı aldık? E, sanayideki amortisman giderlerinin aşırı derece yükselmesinden dolayı aldık. Dolayısıyla e, biz de kendimizi idame ettirmek durumundayız. Şu anda iki bin ikide yılında araç dönüşümünden kaynaklanan borçları hala da esnafın duruyor. Onları ödemekle mükellef. Dolayısıyla e, şimdi sanayiye gittiğin zaman ve bu aldığımız arabalar yeni arabalar ve beyinli arabalar.
Evet.
En ufak bir yolda şeye olduğu zaman e, bir bakıyorsun ki işte on bin lira, yirmi bin lira, yüz bin lira gibi masraf çıkartıyor.
Önemli masraflar çıkartıyor yani.
Dolayısıyla e, sanayide aşırı derecede bir fiyat e, artışı söz konusu oldu. E, do-, dolayısıyla bu sanayide bizim harcama kalemlerimizden bir tanesi.
Hı hı.
Yani bu sanayide aküsü olur, lastiği olur, bakım gideri olur, motorudur falan vesaire. Bu bütün şeyleri kapsayan e, giderler kalemi bunlara aşırı derece şey gelince biz de zam yapmak mecburiyetinde kalıyoruz. Biz zam yapmak taraftarı değiliz. Yani zam ama e, hani harcama kalemlerimiz hiçbirine zam gelmesin. Biz de yapmayalım ama bugün geldiğimiz noktada pirince, bulgura, ekmeğe, bütün her şeye zam geliyor, hiç ses yok ama dolmuşa zam geldiği zaman feveran ediliyor.